Türk televizyon tarihinin en çok konuşulan ve detayları halen hafızalarda kalan dizisi Çocuklar Duymasın, iki bin iki iki bin on dokuz yılları arasında belirli dönemlerde ekrana geldi. En son bölümünü ise iki bin on dokuz yılında yayınlayarak final yaptı. Döneme damgasını vuran dizinin en çok konuşulan karakterlerinden biri de Çaycı Hüseyin'in çok bilmiş eşi Emine'ydi. Bizleri her izlediğimizde güldüren Emine karakterini ise Melek Şahin oynadı. Melek Şahin bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da dünyaya geldi. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar bölümünü okudu. Çeşitli tiyatro oyunlarında sahne alan oyuncu ilk kez ekran karşısına Ayrılsak da Beraberiz dizisiyle çıktı. T R T bir'de yayınlanan dizide Çaycı Hüseyin'in eşi Emine karakterini oynayan Melek Şahin yine aynı rolle Çocuklar Duymasın dizisinde de karşımıza çıktı. Emine Hüseyin çifti her iki dizide de aynı karakterlere hayat verdiler. Melek Şahin kendisi gibi oyuncu olan Necmi Yapıcı ile bin dokuz yüz doksan altı yılında nikah masasına oturarak evlendi. Bu evlilikten bir erkek çocuğu dünyaya geldi. iki bin on bir yılında ayrıldılar. Oğulları Emre Yapıcı ise şu an yönetmenlik yapıyor. Emine karakterine hayat veren Melek Şahin'i daha sonra ekranlarda göremedik. Ancak sevilen oyuncu sosyal medyayı aktif kullanıyor ve yaptığı paylaşımlarla gören herkesi şaşırtıyor. Yaşından çok daha genç görünen Melek Şahin sık sık paylaşımlar yapıyor. Gayet şık giyimi ve güzelliğiyle yıllara meydan okuyan Melek Şahin'in son hali ise şöyle. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.